Herkese yeni bir videodan daha selamlar. Gördüğünüz gibi arkamda su şişeleri. Suya geldik arkadaşlar. Dağa, Spil Dağı'na uzun zamandır gelmiyordum. Yine suyumuz bitti. Şansıma annemler buradalar arkadaşlar bugün. Dedim ben de gideyim Serdar'la beraber. Alparslan onlarla beraber kaldı. Kardeşim falan da var. Git dediler, biz çocuğa bakarız sağ olsunlar. <laughs> Öyle ben de geldim arkadaşlar. Şimdi Serdar bir kısmını indirdi, dolduruyor. Ben dedim bir açılış yapayım, ondan sonra ineyim, yardım edeyim. Şişelerin kapaklarını falan açıveriyorum, taşıyorum böyle bir iki falan. İyi oluyor. Önümüzde de jandarmalar var. Onlar da burada durmuşlar. Öyle hava da kapalı gibi ama çok da soğuk değil arkadaşlar. Biraz daha havası alalım. İneyim artık ben de. Sizler de videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אדוני.
Sizlere şöyle yukarıdan bir Manisa manzarası çekeyim. Biraz sisli ama ilerleri görünmüyor. Bizim evimiz nerede? O tarafta. Böyle buralardaki evler yıkıldı arkadaşlar buraya. Ha ileride bak başlamışlar aşkım. Yeni evler yapılacak. Site şeklinde galiba. Bak şuralara başlamışlar. 2-3 tane yapılmış oralara. Buradan böyle geliyorlar. Burası Ulu Cami. Burada restore edildi. Açıldı mı ki? Açılmadı mı daha? Ha, koyunlara bak. <laughs>
Haberim yok.
Koyunlar otluyorlar. Böyle buraları da yenilemişler arkadaşlar bakın. Kaldırımlar, yollar, yollar asfalt atılmış. Güzel olmuş bayağı. Yukarı kadar yapmamışlar ama. Tam böyle yukarı kadar yapsalar iyiymişmiş Spil Dağı'nın zirvesine kadar. Serdar da fotoğraf çekiyor. Böyle bakalım eve gidiyoruz. Oğluşumu özledim. Anneciğim yemeklerimizi de yaptı arkadaşlar. Şöyle burada mercimek çorbası var. Bayağı kaynadı. Bunu blenderdan geçirdim. Şöyle bu pişti artık, altını kapattım. Burada da güvecimiz var. Akşam et çıkarmıştık. Böyle patates, havuç, soğan doğramış. Böyle güveç de yapıyoruz. Burada da yukalarım vardı benim ıspanaklarımla. Annem de ot getirmiş. Onlarla beraber karıştırdık. Şöyle börek yaptık. Değil mi anneciğim? Börek yaptık biz değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun? Sümüklerini mi siliyorsun? Sümüklü. Böyle bir de yanına pilav yapacağım arkadaşlar akşama. Böyle hep beraber afiyetle yeriz artık. Annemler gidecekler bugün ama kaçta giderler bilmiyorum. Hop. Alparslan. Oynamıyor kendini.
Fotoğraf çekiliyorduk arkadaşlar. Alparslan gelmiyor. Annem de onu böyle kandırmaya çalışıyor gelsin diye. Oğluşumla beraber dışarıya çıktık arkadaşlar. Şöyle A101'e geldim de baktıklarım yok. Şöyle size bir şey göstereceğim. Benim burcum bu, bakın. Her şeyi yapabilirim de düzenim bozulsun istemiyorum. <laughs> Başka neler varmış sizlere şöyle göstereyim. Terazi burcu var. Dünya tersine mi dönmüş? Dönsün. Yaslan arkana, hallederiz. Evet anneciğim. Aslan. Bu eşimin burcu. Bunda ne yazıyor bakalım. Sıradan biriyim ama en ön sıradan. <laughs> Bunlar da aslan, başka da yok. Ve yapboz falan vardı. Onlara baktım ama kalmamış. Ben biraz geç geliyorum. Şöyle şunlar var arkadaşlar. 8 parça saklama seti. 140 liraymış. Bayağı büyük. İhtiyacı olan varsa bakın bayağı var. Bir de kesme tahtası vardı. O da kalmamış. Ne çabuk bitiriyorlar ya da gelmiyor mu anlamıyorum ya. Tamam ben geç geliyorum ama bunlar bayağı var. Neyse. Şöyle servis tabakları var. Şunlardan çok memnunum arkadaşlar. Bende bir tane var. Böyle üçlü fiyatı ne kadar acaba? Kaç milimmiş bu? Bendekiyle aynı mı? Yazmıyor. Çok hafif, çay içmesi çok güzel oluyor. Bunun fiyatını sorayım bari. Ne? İyi yaşa. Şöyle valizler var.
Maşallah.
<laughs> Sağ olun.
Ben gülmüyorum bir de. Yaramaz seni.
Şöyle bir oyuncak var. Şuraya koyalım. Şöyle bir yapboz var. Bak, bu olmaz herhalde. Anneciğim onu bırakır mısın? Almayacağız onu. Onu bırak. Dur. Pizza burada ne kadarmış?
Nerede yazıyor? Fiyatlar da bayağı karışık. Doktor Oetker, Superfresh. Göremedim. BİM'e geldik şimdi de arkadaşlar. Şöyle bir kesme tahtası gördüm. Çok güzel. 150 liraymış. Bambu. İki tane var. Şöyle bir sunum tabağı var. Bu da bayağı büyük. Bir de şöyle var. Pizza için. Bu da güzelmiş. Fiyatları yazmıyor. Şöyle bakalım. Alparslan her şeye saldırıyor. <gasps> İşte kahvaltı setleri falan var. Şöyle. Bakalım bakalım başka neler varmış. Organizer. Sunum tabağı. Anneciğim ne yapıyorsun? Şöyle yatak örtüsü setleri var. Bunlar da güzelmiş. Çift kişilik. İki çeşidi var. Şöyle ne kadar ki? 390 liraymış. Neler var içinde? Yatak örtüsü ve yastık kılıfı. Lastikli çarşaf. Bebek için. 100 lira. Bir de şöyle var. Alparslan habire bir şeyler diyor. Top. Perde. Çocuk odaları için. Neymiş? Nevresim seti. Hayır anneciğim. Olmaz anneciğim. Olmaz. Hayır. Olmaz. Sisten göz gözü görmüyordu. <laughs> Havaya bakın arkadaşlar. Biz misafirliğe gidiyoruz Serdar'ın arkadaşına. Şöyle bir çıktım. Her yer sis. Birazcık da soğuk. Araba biraz ilerideymiş de yürüyoruz. Ay, Alparslan babasının kucağında. Arabayı getirecekti Serdar. Anahtarı unutmuş. Dedim artık beraber gidelim. Heh, şuradaymış. İyi, çok uzak değil. Selam. <laughs> Alparslan nereye gidiyorsun? Şapkanı da giydiremedim aceleden.
Ben de oynayayım bak. Aferin.
Aferin size. Hadi gitmeyin, buraya gelin.
<laughs> Oh! Yallah. Bay bay yap.
Değiştirelim mi?
Bay bay. Görmedi, bir daha yap. Bir daha bay bay yap. <laughs>
Babanın telefonunu kurcalıyoruz onu.
Kurcalayın de.
Reklamlar var.
Hadi anneciğim. İyi yaşa. Biz markete geldik arkadaşlar. 5M Migros'tayız. Böyle bugün günlerden cuma. Ben size söyledim mi bilmiyorum. Söylemedim sanırsam. Serdar bir hafta izinle yılbaşından sonra çalışacak. Öyle market alışverişini de yapalım dedik yılbaşından önce. Değil mi anneciğim? Oğluş da geldi bizimle yine. Heh. Oh, tamam. Tamam anneciğim. Biraz öksürüğümüz var. Burunlarımız akıyor. Salgın var bu aralar. Evet anneciğim. Evet bir tanem. Bunu söylüyor bu aralar. Biji biji biji. Nasıl söylüyorsun sen? Ben senin gibi güzel söyleyemiyorum ya. Neler alacağız marketten? Hı? Mamalar alacağız mı anneciğim? Mam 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 alalım, tamam mı? Mam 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 yiyecek misin sen? Boncuğum. Babamız bankamatiğe kadar gitti. Onu bekliyoruz. <laughs> Hadi bakalım, içeride görüşürüz. Arabaya bindirdik, bakalım ne kadar duracak. <laughs> Hep yılbaşı şeyleri koymuşlar, süsler, ağaçlar. Baksanıza. Burada önceden yiyecek içecek oluyordu. Şimdi tabii ki de yılbaşı şeyleri var.
Çerezler, merezler. Hemen temizlik bölümünden başladık. Bir tane Selpak. 32'li 220 liraymış arkadaşlar indirimde. Ben yine gelmeden önce uygulamadan baktım ne alacağımıza. Öyle ona göre başladık. Başka burada ne var bakayım. Şöyle toplu alıp size öyle göstereyim dedim arkadaşlar. Şöyle pişirme kağıdı aldım. Makro Max. Bunların fiyatlarını söyleyemeyeceğim arkadaşlar çünkü toplu aldığım için. Şöyle Cook'un fırın torbasını aldık. Sonra buzdolabı poşeti aldım. Şöyle küçük boy. Bunlar kilitsiz galiba. Aynen 4 al 3 öde varmış. Şöyle aldım bir de. Bu ne ki? Bunları bıraksam mı artık? Ama bu kilitli. Şöyle iki tane kilitli aldım. Bir de şöyle iki tane küçük boy çöp poşeti aldım arkadaşlar. Bu arada Alparslan da durmadı. Babasına dedim sen gezdir ben rahat rahat alayım. Gezmek istiyor. Arabada durmadı, indi. Şöyle biraz acele edeyim de şimdi acele ederler. Bakayım bakalım. Başka ne var? Şöyle torku şekerler indirimdeymiş arkadaşlar. 5 kilosu 144,90. Bir tane de bundan aldım. Şöyle çay bölümüne geldim. Tiryaki indirimdeymiş 146,90 ama biz kamelya içiyoruz genelde. Bu da 145 liraymış. Bundan alacağım. Şöyle. Fazla mı alsam ki? Biz bunu çok içiyoruz. Çayı Serdar çok içiyor. Bir de evde olduğu zaman sürekli demliyoruz. Alayım bari. Şöyle kupalar dikkatimi çekti arkadaşlar. Almayacağım da sizlere göstereyim dedim. Bakın şunlar falan güzel. Nescafe içmek için. 50 liraymış. Fiyatı da indirimde. Şöyle şu büyükler de var bakın. Güzelmiş. Nescafe içmediğim için. Serdar da öyle nadir içer. Genelde iş yerinde içiyor. Şöyle Atatürklü de var. Bu da bayağı büyükmüş. Bu da 58,95'miş. Neyse gidelim. Şöyle bir tane ketçap alacağım arkadaşlar. Bazen patates kızartması yaptığım zaman canım çekiyor. Şöyle küçüklerinden alayım hemen. Büyük aldığımız zaman bozuluyor. Fiyatı da 32,90'mış. Şöyle bayağı çeşitleri var bakın. Ama bunu alacağım. Şöyle mayonez falan yemiyoruz biz. Bu yeterli. Çok az mısır vardı evde. Geçen gün canımız çekti. Onu patlattık. Şöyle bir tane daha alayım. 16,43'müş bu da arkadaşlar. Daha sonra nohut alacaktım da hasatanın kalmamış. Migros'um var. Onu bilemedim şu an.
Pilavlık bulgur alalım bakalım. Neredeymiş? Pilavlık bulgur. Migros'unkini alacağım onu. 1,5 kilo alacaktım, kalmamış. Şöyle iki tane alayım artık. 24.500'müş tanesi. Şöyle makarna çeşitlerinden arpa şehriye, tel şehriye falan aldım arkadaşlar. Şöyle karışık. Şu Filiz'inki güzel oluyor. Bir tane de kelebek aldım böyle. Şöyle bir tane Nutella alacağım. Bu sepette 116.90'a düşüyordu ama burada düşmüyor. 130 lira. Neyse artık gelmişken buradan alalım. Toplu alışveriş. Ben diğerleri sevmiyorum da bu güzel oluyor ekmek üstüne. Sabahları. Bizimki de durmuyor Alparslan ya. Dedim eline bir şey al da ver bari dursun. <laughs> Oraya gittiler onlar da. Şöyle bu bölüme girelim bakalım, baharat falan alalım. Baharat çok yiyoruz biz arkadaşlar. Serdar yemeklerde çok seviyor. O yüzden çok az kalmıştı. Aa, puding. Puding de alayım bak, puding yazmamıştım ben. Buraya gelmişken onu da şey yaptım. Bir bakayım da neler yazmışım. Sonra sizlere göstereyim. Ay, koca markette kimyon yok arkadaşlar. <laughs> Bütün markalara baktım. 5M Migros'un, sen kendine gel. Yok. En çok tükettiğimiz baharat. Demek ki herkes tüketiyor. Maalesef. Bizimkiler de geziyorlar. <laughs> Alparslan gel. <laughs> Geziyor mu? Kimyon yok arkadaşlar dediğim gibi. Şöyle karabiber, körü ilk defa alıyorum, bakalım deneyeceğim. Daha önce ablam yapmıştı sanki, yemiştik, güzeldi makarnada. Ve tavukta güzel oluyor. Şöyle de pul biber aldım. Şimdi de şöyle pudinglere bakayım. Yarım kiloluk mu alsam? Yani 500 gramla yapılanlardan mı, 750 gram mı? Şöyle 750 milim sütle yapılıyor. Bakalım. Şöyle ikililer varmış. Bunlar 750 milim süt. Ben 500 milimlik alayım ya. Çok yapmıyorum zaten. Bakayım 500 milim. 500 milim. <laughs> Durmuyor, durmuyor. <laughs> Arkadaşlar bakın alışveriş yapıyor. <laughs> Sen ne zaman öğrendin onu? Hem de aldığı şeye bakın. Kinder sürpriz. Kaç tane alacaksın anneciğim? Hepsini doldur. <laughs> Allah'ım yarabbim, çok şaşırdım.
Paramız yok hadi.
Nereden öğrendin sen onu? <laughs> Şuna bak.
Paramız yok, paramız.
Bitti artık. 5 bitti.
Alamayız, paramız yok.
Bitti 5.
İyi.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ben de hala puding seçemedim.
Bak. Bak seni var ya.
<laughs> Baba kızdı. Neyse koysun. Şundan aldım arkadaşlar. 2 ile 34.90'mış. Hala da koyuyor bizimki. Anneciğim böyle kartonunu da koy. <laughs> Getir anneciğim. Aferin benim oğluma. Getir getir getir. Yavaş yavaş yavaş. Aşkım arkasından tut, acele ediyor. <laughs> Tut babası. Yavaş gel. Heh. Tamam anneciğim, alacağız yavaş. Hadi at sepetimizi at. At buranın içine at. Hadi at içine. Kaldıramıyor mu? <laughs> Ha? Aferin benim oğluma. Şöyle Serdar çay aldı fabrikaya 2 tane. Margarin alıyoruz. Tereyağımız bitmişti de o gelene kadar artık şöyle. Bununla idare ederiz. 50-75'miş. Şöyle bir tane kaşar peyniri aldık. İçimin. Şöyle bir tane milföy hamuru alıyorum. Bir tane tatlı görmüştüm. Ondan yapacağım. İçine böyle çikolata koyuyorlar. Nutella koyarız. Böyle yaparız. Şu kokuya bayılıyorum arkadaşlar. İndirime girmiş 35 lira. İnternetten de bu fiyata almıştım sanırsam. Burada bulmuşken alacağım. Şöyle nemlendirici olanı güzel. Bir de şöyle şey var. Çiçeksi ferahlık var. Pardon, ikisi de nemlendiriciliymiş. Bebeksi dokunuş olan güzel arkadaşlar. Bunu da alalım. Düt düt. <laughs> Şöyle oyuncaklara bindirdim. Serdar artık kasaya geçti. Hadi sür. O kasada beklerken ben dedim burada oyalayayım. 3 ile 6 yaş kullanımı uygunmuş. Zaten biz de atmayacağız para. Şöyle oynasın. Sür anneciğim. Hadi eve götür bizi. Hadi. Artık videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.